Yaz, tamam mı?
Sıkıntı yok. Sayın Beyli'nin yörük çocuğu.
He. Muhammed Özkul, Özkul Besicilik.
Özkul besicilik.
Kalitenin adresi. on altı yıllık tecrübe. Kurban olurum, tamam mı? Beni meşhur et, meşhur.
Eyvallah eyvallah. Baba sen malını tanıt, ben çekerim her türlü.
He. He, ben tanıtırım.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Kaçtan başlıyor, kaçtan gidiyor, nedir, ne değildir?
Abi fiyat fiyatlarımız iki bin beş yüzünden üç buçuk arası.
iki bin beş yüz ile üç buçuk arası.
He, satışımız.
Kilo?
Kilo yirmi dokuz lira.
Kilo yirmi dokuz lira.
He. Belediye başkanı bilmez bu işi, bakan bilir.
<laughs>
Malın içinde yatan adam bilir.
Takipçilere duyurulur.
Buyurulur, evet. Sayın Bey'in gariban yörük çocuğu de. Tamam mı?
Sıkıntı yok baba, çekiyoruz.
Teşekkür ederim.
Şampiyon var mı içinde şampiyon?
O tarafta göstereyim onları. Ha? Mallar güzel satılıyor, değeriyle maşallah.
Kaç kilo bu adam?
Bu adam yüz kilo. Bu adam yüz kilo maşallah.
Kaç para bunlar?
Bunlar iki bin sekiz yüz, iki bin yedi yüz elli öyle, iki bin altı yüz o şekilde satıyor.
İyi maşallah.
Baboşları göstereyim mi?
İyi olur.
Gel.
Bu şimdi Kabaktepe Kanal Pazarı'nın şampiyonu mu? Hey yavrum hey. Şampiyon.
Şu an en büyükleri bu mu abi?
Maşallah maşallah.
He. Yörüğün tekesi bu işte. Güzel abim, sayın abim.
Yörüğün tekesi.
Ha?
Kamera almıyor baba ya.
Aynen doğru. Ha?
Maşallah maşallah.
Sayın Beyli'nin doğal at.
Kaç kilo bu adam ya?
Bu adam yüz elli yüz altmış kilo.
Maşallah maşallah.
Evet.
Boyu kadar da var abimizin.
Var.
Boyu kaç abi onu da söyle.
Boyu vallahi ben bir yetmiş falanım.
Sen kendi boyunu söyle.
bir yetmiş falanım işte, ulaşıyor maşallah.
Ayağa kalksa seni geçer.
Yani geçer.
<laughs> Bu adamın fiyatı ne?
Maşallah var. Buna dört lira istiyor.
dört lira istiyorsun.
He. Bu mala. Kaç yaşındaydı bu?
İyi maşallah, iyi maşallah.
Üç buçuk yaşında. Üç buçuk yaşında bu. Güzel bir teke.
Buranın şampiyonu bu ya.
He.
Az evvel de ee, meslek lisesinin şampiyonunu gördük.
İyi.
Orada o da yüz yirmi kiloydu.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim. Allah satı pazarı versin.
Allah razı olsun, teşekkür.